Ya yüz yüze eğitimler başladı. Bunu niye ısrar ediyor? Onu da anlamadım. Hoş geldiniz hocam. Uğur hocam, nasılsınız?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Asıl siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Yaptınız mı hocam?
Hocam aslında ders yarıda kaldı.
Yok, 10 dakika sonra ders kesildi de tekrar şu an şey yapıyoruz hocam.
Evet.
10-10 geçe benziyor.
10-15, evet. Evet sevgili gençler, yayında ufak bir sıkıntı çıktı. Oradan devam edeceğiz. Yaz gelse de dondurma yesek dediğimiz zaman m, ma olumsuzluk ekini getirdiğimiz zaman dondurmama diyemediğimiz için bu bir kalıplaşmış isim oluyor. Yani artık fiilimsi özelliğini kaybediyor. Kalıcı isim dondurma, yesek, yüklem oluyor. Devam ediyoruz. Bu kelimelere çakmak, dolma, yakacak, dolmuş, kazma, danışma gibi kalıcı isimleri örnek verebiliriz. Bu çakmak ateş yaktığımız alet, dolma, yediğimiz dolma artık kalıcı isim haline geliyor. Mesela olumsuzluk ekini getirdiğimiz zaman dolmama yedik diyemiyoruz. Dolayısıyla fiilimsi olmaktan çıkıp kalıcı isim olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Fiilimsilerle fiilleri karıştırma diye bir başlığımız var. Oraya bakacağız. Ayakkabılarını bağlamadım derken oradaki ma ekine dikkat edin. Fiilimsi eki olmasına rağmen fiilde olumsuzluk eki olarak kullanılmış. Fiildir o cümlede. Çekimli fiildir orada. Devam ediyoruz.
Öbür örneği verelim. Ayakkabını bağlamayı unutma derken, bağlamayı unutma derken oradaki ma eki fiilimsi eki olarak kullanılmış. Yani isim fiildir. Fiilimsidir orada. Devam ediyoruz. Şimdi sevgili gençler, bu fiilimsilerle ilgili taktik, püf noktaları öğrendikten sonra şimdi birkaç soruyu sizinle beraber çözmeye çalışacağız. Aşağıdakilerden hangisinde farklı bir tür fiilimsi vardır dediğimiz zaman arkadaşlarıyla gülerek konuşuyor derken konuşuyor fiildir. Nasıl konuşuyor diye sorduğumuz zaman gülerek yanıtını alıyoruz. Dolayısıyla burada hangi fiilimsi çeşidi var? Zarf fiilimsi çeşidi var. Zarf fiildir gülerek kelimesi. B şıkkında kimseye sormadan eve gitmiş. Gitmiş fiildir. Fiile nasıl gitmiş sorusunu sorduğumuz zaman, nasıl sorusunu sorduğumuz zaman kimseye sormadan sorusunu cevabını almış oluyoruz. Dolayısıyla burada da zarf fiil çeşidi mevcuttur. İlk iki şıkta zarf fiil vardır. Gülen insandan zarar gelmez derken bakın şurada gülen insan, gülen kelimesinin fiilimsi olduğu gayet açık. En, an ekleri sıfat fiil ekleridir ve burada insan ismini nitelediği için burada sıfat fiil çeşidi vardır bu C şıkkında da. D şıkkında kitap okurken kapı çaldı diyoruz. Okurken kelimesine odaklanalım. Öncelikle çaldı fiiline ne zaman çaldı diye sorduğumuz zaman kitap okurken cevabını alıyoruz. Okurken cevabını aldığımız için de burada zarf fiil oluyor. Yani A'da, B'de ve D şıkkında zarf fiil mevcuttur. C şıkkında ise sıfat fiil vardır. Devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi cevap C şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisinde fiilimsi yoktur? Burada fiilimsi olmayan cümleyi bulacağız. Buraya gelmek beni çok yormuştu derken A şıkkında gelmek kelimesi gelmek isim fiil çeşididir. Ma, yış, mak eklerini hatırladığımız zaman mek, mak isim fiile ait bir ektir. B şıkkında geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Burada düşen bir isim mevcuttur. Düşen isim geçmişini bilmeyen kişi kelimesi vardı. Burada cümle içinde düşmüş bilmeyen insan ya da bilmeyen kişi dediğimiz zaman buradaki mema sıfat fiil eki oluyor. Geçmişini bilmeyen kişi dediğimiz zaman sıfat fiil mevcut. C şıkkında gelecek güzelliklerle gelecek. Evet, buradaki gelecek kelimesi de bir fiil çeşididir. Sadece çekimli bir fiildir. Burada fiilimsi yoktur. Bulamam. Yok. B şıkkında kitap okumak en büyük tutkumdur. Kitap okumak, mek, mak isim fiil ekleri olduğu için okumak kelimesi bir isim fiildir. Dolayısıyla D şıkkında da fiilimsi mevcuttur. Sonuç olarak doğru cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Buradan devam ediyoruz. Dördüncü soruda aşağıdaki atasözlerinden hangisinde sıfat fiil yoktur? Ona bakalım. Şıkları tahlil edecek olursak, inceleyecek olursak, görünen köy kılavuz istemez derken görünen köy dediğimiz zaman en, an ekleri sıfat fiile ait olduğu için ve burada köy kelimesini, köy ismini nitelediği için burada bir sıfat fiil mevcuttur. B şıkkında yuvarlanan taş.
Burada da aynı şekilde en, an ekleri mevcut. Yuvarlanan taş, en, an ekleri mevcut. Bu sıfat fiile ait bir ektir ve taş ismini nitelediği için burada da sıfat fiil vardır diyebiliriz. C şıkkında verirsen veresiye, batarsın kara suya. Burada <coughs> herhangi bir sıfat fiile rastlamıyoruz. Genellikle çekimli fiiller vardır. D şıkkında ölümü gören hastalığa razı olur. Burada da diğer sorudaki gibi düşen bir isim mevcut olduğu için ona çok dikkat edeceğiz. Bu düşen isimleri görmemiz, cümlede görmemiz lazım. Ölümü gören insan ya da ölümü gören kişi dediğimiz zaman ne olacak? Burada en, an sıfat fiil ekleridir. Düşen bir isim var. Onu yerine koyduğumuz zaman, onu söylediğimiz zaman burada da sıfat fiil olduğunu görmüş olacağız. Gören kişi ya da ölümü gören insan dediğimiz zaman burada da bir sıfat fiil mevcuttur. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Beşinci soruda aşağıdakilerden hangisinde birden fazla fiilimsi var? En sondan başlayalım. D şıkkında koşa koşa eve gitmiş derken nasıl gitmiş sorusunu sorduğumuz zaman koşa koşa yanıtını alıyoruz. Dolayısıyla burada bir zarf fiil mevcuttur. C şıkkında Atatürk deyince aklıma özgürlük gelir. Deyince kelimesinde de gene ne var? Zarf fiil var. Başka bir fiilimsi çeşidi yok. Köyün en yaşlı, B şıkkında köyün en yaşlı adamı gelince herkes saygıdan ayağa kalktı. Köyün en yaşlı adamı gelince, buradaki gelince kelimesi fiilimsi oluyor. Herkes saygıdan ayağa kalktı. Ne zaman ayağa kalktı diye sorduğumuz zaman fiile soru sorduğumuz zaman köyün en yaşlı adamı gelince cevabını alıyoruz. Burada bir zarf fiil mevcuttur. Sadece bir tane var. Ve A şıkkında durup dururken arkadaşına bağırdı dediğimiz zaman Kelimesi bir tane fiilimsi oluyor. Dururken kelimesi bir fiilimsi daha oluyor. Dolayısıyla A şıkkında da iki tane fiilimsi çeşidi, fiilimsi vardır. Dolayısıyla A şıkkı bizim doğru cevabımız olacak. Altıncı soruda yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Fiilimsi olmayan cümleyi bulacağız sevgili gençler. Birinci cümlede çocuk annesinin elini bırakarak yolun karşısına koştu dediğimiz zaman bırakarak kelimesi bir fiilimsidir ve zarf fiil. Arak, erek, zarf fiil çeşididir. İkinci cümlede neredeyse hızla gelen bir arabanın altında kalıyor. Gelen araba, en an sıfat fiil ekleridir ve gelen araba dediğimiz zaman bir sıfat fiili burada gelen kelimesinde görmüş oluyoruz. Dolayısıyla ikinci cümlede de sıfat fiil mevcuttur. Üçüncü cümlede annesinin çığlığı ortalığı inletti dediğimiz zaman burada inceliyoruz. Herhangi bir fiilimsi çeşidini bulamadık. Dördüncü cümlede korkan çocuk. Bakın en an sıfat fiil ekidir ve burada çocuk kelimesini nitelediği için korkan kelimesi ne oluyor? Sıfat fiil oluyor. Dolayısıyla orada da fiilimsi vardır. Neticede sevgili üçüncü cümlede fiilimsiye rastlamamıştık. Yedinci soruda mek, mak, mastar ekidir. Bu eki alan sözcükler fiilimsidir. Bu mek, mak eklerini alan sözcükler ne oluyordu? İsim fiil oluyor. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde mek, mak ekini alan sözcük kalıplaşarak fiilimsi özelliğini yitirmiştir? Kalıplaşmıştır. Yani kalıplaşan bir kelimeyi arayacağız. Dertlerimizi diğer insanlarla konuşmak bizi rahatlatır. Buradaki mek mak eki, konuşmak kelimesindeki mek mak eki burada fiilimsidir. Kalıplaşma yoktur. Yani konuşma mak dediğimiz zaman oluyorsa kalıplaşma yoktur demektir. Fiilimsi demektir. M, ma olumsuzluk eklerini sırasıyla bu kelimelere getirirsek onu bulabiliriz. Doğru cevabı bulabiliriz. Toplantı yapmak için müdür beyi bekliyoruz. Toplantı yapmamak dediğimiz zaman bozulma olmuyorsa bu bir fiilimsidir. Dolayısıyla buradaki yapmak kelimesi de bir isim fiilidir. C şıkkında yemek masasının ayağı kırılmış. Bu mekmak eki alan kelimeye M, ma ekini getirelim. Bakalım oluyorsa fiilimsidir, olmuyorsa fiilimsi değildir. Artık kalıplaşmış bir isimdir diyebileceğiz. Yememek masasının ayağı kırılmış. Yememek masasının ayağı kırılmış diyemediğimiz için burada yemek kelimesi kalıplaşmış bir isimdir artık. D şıkkında buğdayları ekmek için zamanını bekliyoruz. Ekmek kelimesi var. Yani toprağa bir şey ekmek, ekmemek. Olumsuzluk ekini getirdiğimiz zaman ekmemek diyebiliyoruz. Dolayısıyla burada da M, ma eki gelebildiği için fiilimsi oluyor. Buradaki ama D şıkkında yediğimiz ekmeği kastetseydi burada ona da kalıplaşmış isim diyebilirdik. Ama toprağa bir şey ekmek kelimesini kastettiği için kalıplaşmış isim değil, bu bir fiilimsidir. Dolayısıyla kalıplaşmış isim hangisi oluyor? Hangisi fiilimsi özelliğini yitirmiş? C şıkkında olan yemek kelimesi özelliğini yitirerek ne olmuş? Kalıplaşmış isim haline gelmiştir. Devam ediyoruz. Evet, 8. soruda sevgili gençler, Irmak yukarıdaki paragrafta kaç tane fiilimsi var? Irmağın kenarındaki kavak ağaçlarının altında uzun süre oturan, bakın an, en sıfat fiil ekleridir. Oturan kaymakam dediğimiz zaman kaymakam ismini de nitelediği için burada bir tane sıfat fiil var. Arkadaşlarını ihmal ettiğini düşünerek erek arak.
Ve sonra onların yanına döndü. Oraya varır varmaz kendini sıkı bir muhabbetin içinde buldu. Varır ve varmaz kelimeleri de fiilimsi türleri olduğu için burada 4 tane bulabildik. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Devam ediyoruz sevgili gençler. 9. soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir fiilimsi vardır? 3 şıkkımız aynı fiilimsi çeşididir. Bir şıkkımız ise farklı bir fiilimsi çeşididir. Şıkları tahlil ederek o farklı fiilimsi çeşidini bulmaya çalışalım. A şıkkında söylediği sözler hepimizi çok kırdı dediğimiz zaman söylediği söz, dık, dik ekleri sıfat fiil ekleridir. Burada yumuşama olmuş ama söyledik i sözler olduğu için dık dik sıfat fiil ekleridir. Dolayısıyla bir de söz kelimesini nitelediği için o söylediği sözler sıfat fiil oluyor. Söylediği kelimesi sıfat fiil oluyor. Bu sorunları çözüp gidelim. B şıkkında bu sorunları çözüp gidelim. Burada bir sıfat fiil göremiyorum. Gidelim kelimesini nasıl gidelim diye sorulduğu zaman çözüp gidelim. Up, ip, up, üp ekleri zarf fiil ekleri olduğu için de burada çözüp kelimesi zarf fiil. A şıkkında sıfat fiil var. B şıkkında zarf fiil var. C şıkkında yaşlı adam acınası bir halde etrafta dolanıyordu derken acınası hal, ası esi ekleri sıfat fiile ait eklerdir. Bir de hal ismini nitelediği için acınası kelimesi sıfat fiildir. A'da ve C'de sıfat fiili bulduk. B şıkkında da zarf fiili bulduk. D şıkkında anlatacaklarımı dikkatle dinleyin. Anlatacaklarımı dikkatle dinleyin. Dediğimiz zaman dinleyin. Nasıl kelimesini sorduğumuz zaman dikkatle dinleyin. Cevabını alıyoruz. Dikkatle.
Dinleyin dediğimiz zaman burada da bir anlatacaklarım. Burada isim düşmüş sevgili çocuklar. Anlatacağım konuyu dikkatle dinleyin dediğimiz zaman burada da bir isim düştüğü için anlatacaklarım kelimesi ne oluyor? Sıfat fiil oluyor. Dolayısıyla doğru cevabımız ne oluyor? Bu soruları çözüp gidelim. Burada zarf fiil var. A şıkkı, C şıkkı ve D şıkkında da sıfat fiiller mevcut. Devam ediyoruz. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır? A şıkkında ağacın dalı çatıldayarak kırıldı. Kırıldı fiiline nasıl kırıldı diye sorduğumuz zaman çatırdayarak cevabını alıyoruz. Bir de erek, arak ekleri zarf fiile ait ekler olduğu da için çatırdayarak kelimesinde zarf fiil mevcut. B şıkkında öğretmenimiz konuşmaya başlayınca herkes sustu. Sustu fiiline ne zaman sorusunu sorduğumuz zaman konuşmaya başlayınca cevabını alıyoruz. Önce, ince ekleri de bir zarf fiil eki olduğu için başlayınca kelimesi zarf fiildir. C şıkkında köyden ayrılalı 20 yıldan fazla oldu. Nasıl, ne zaman sorusunu sormamız lazım. Sorduğumuz zaman ne zaman sorusunu sorduğumuz zaman köyden ayrılalı cevabını alıyoruz. Ayrılalı kelimesi de zarf fiil oluyor. D şıkkında bu tartışmadan bir sonuç çıkmaz. Bu tartışma mema isim fiil ekleridir. D şıkkında da tartışma kelimesinde isim fiil mevcuttur. A, B, C şıklarında zarf fiil varken D şıkkında isim fiil vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? Olacak.